Koçlar ve yükselen koçlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi 30 Eylül ile 6 Ekim tarihleri arasındaki haftalık öngörüyü, haftalık transitleri inceleyeceğiz. Burçlarınıza geçmeden önce yükselen burcunuzu, sonra doğduğunuz burcu incelemeniz önemli. Diğer taraftan eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak beni takip edebilir, bir başka videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Keyifli dinlemeler. Evet sevgili koçlar ve yükselen koçlar, ekranımıza döndük. Şimdi bu hafta en önemli olan şey tabii ki bir güneş tutulması var. Bu hafta güneş tutulması önümüzdeki 6 ay boyunca sizleri 7. ev konularında etkileyecek. Tabii güneş tutulmasına Merkür eşlik ediyor. Merkür, Güneş, Ay ve Güney Ay düğümü tarafında olacak olan bu tutulma sizin ikili ilişkiler, anlaşmalar, hukuksal konular, rekabet, iddialaşma, birileriyle karşı karşıya gelme, anlaşmaya yönelik karşı karşıya gelme. Bu bir ilişkinin başlangıcı. İlişkiyle alakalı bazı start verilen noktalar, girişimler, karşınızdaki kişiyi ilgilendiren bazı yüzleşmeler ön plana çıkabilir. Bu bir olumlu manada evlilik, bir şeyleri birlikte karşınızdaki insanla başlatma olabileceği gibi negatif, daha doğrusu böyle birazcık huzursuz bir enerji olaraksa restleşme, iddialaşma, mahkeme gibi konuları da gündeme getirebilir. Çünkü terazi burcu en nihayetinde hakla, hukukla, adaletle alakalı bir burç olduğu için karşınıza bazı yüzleşmeleri, rekabetsel durumları çıkartacaktır. Bu yüzden eşitliği sağlamak, uyumlu ve estetik hale getirmek için, daha doğrusu mutlu olabilmek için, kendi tatminimiz için bazı durumlar söz konusu olabilir hayatınızda. Enerjiler çalışacaktır. Tabii bunun öncesinde ya tutulmayı bu şekilde özetleyebiliriz hayatınızda ikili ilişkiler konusunda. Tabii tutulmanın hemen öncesinde gerçekleşen bir Mars-Satürn üçgeni söz konusu. Mars sizin 4. evinizde hareket etmekte. Ev, aile, yuva konularında bazı hareket ve efor harcayıcı durumlar yaşanırken diğer taraftan otorite figürleri tarafından alabilecek olduğunuz bazı destekler de söz konusu olacaktır. Evinizde bazı değişiklikler yapacaksanız uzun vadeli bu değişiklikleri yapmak için harekete geçebilirsiniz. Bu eforunuzu harcarken Girişimlerde bulunurken daha planlı ve programlı, organize, disiplinli olabilme enerjisini gösteriyor. Yani evinizle alakalı veya içsel dünyanızla alakalı bazı gelişmeler, duygusal gelişmeler söz konusu olacaktır. Tabii Venüs-Satürn üçgeninin de aynı şekilde Cuma günü oluşması sevgili arkadaşlar, yani aslında gökyüzünde bir su büyük üçgeni oluşuyor. Bu şekilde ayın da yaklaşan günlerde, saatlerde burayı tetikleyerek ne oluşturacak? Gökyüzünde uyumlu bir açı meydana getiriyor. Tabii ne olacak bu? İlişkilerde, özellikle mahrem konularda, ortaklaşa müşterek konularda, sizin için bir tabu gibi görünen konularda, kriz yaratan alanlarda hareket edebilmeniz oldukça kolaylaşacak ve daha böyle güzel ilişkiler kurabilme yolunda destekleyici olacaktır. Karşınızdaki insana güven manasında. Aynı zamanda karşınızdaki insanla maddi konularda, değer verdiğiniz konulardaki paylaşımlarda, ilişkilerde daha destekleyici bazı unsurların ortaya çıkması, daha verimli bir zaman geçirmek, kredi çekmek, borç almak veya sizin hanenize girebilecek olan bazı gelirler de söz konusu olabilir sevgili koçlar. Tabii bir de hafta sonuna doğru, yani pazar günü Merkür ile Mars arasında, yani 6 Ekim'de Merkür-Mars karesi gerçekleşmekte. Bu Merkür-Mars karesi ise zihinsel bazı gerginlikleri, iletişimde karşınızdaki insanlarla bazı tartışmaları, anlaşmazlıkları açığa çıkartabilir. Ufak yollu tartışmalar sizi hararete sürükleyebilecek konuşmalar, diyaloglar, sözler söz konusu olabilir. Hem bunları siz duyabilirsiniz veya sizin söyleyecek olduğunuz bazı şeyler ev içerisinde gerginliğe sebep olabilir. Sevgilim arkadaşlar, benim sizlere bu haftalık söyleyecek olduklarım bu kadar. Bir başka haftada, yani haftaya görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.